Herkesin kendini kanıtlamak için savaştığı bu sonsuz Minecraft dünyasında benim de kendi yolumu çizmem, gücümü göstermem gerek. Ama nasıl? İşte bu, bugün burada başlayacak. Zamanında nice silahlar gördü bu topraklar. Kılıçların hızlı çarpışlarını, baltaların amansız yıkımını. Ama hiçbir silah, yüz kadar derin bir iz bırakamadı. Yüz, aceleci ellerin değil, sabırlı ve kararlı yüreklerin silahıdır. Her darbesiyle sadece düşmanı değil, onun ardındaki korkuyu da parçalar onu taşıyan kişi savaşın sesini değil, tarihini yazandır. Ben de bu Minecraft dünyasının tarihine adımı kazımaya geliyorum. İyi seyirler. Önceki videoda pizona gitmiştik ve PvP'min ne kadar rezalet olduğunu görmüştünüz. Ben de sizler için arkadaşlarımdan bana PvP öğretmesini istedim ama Kristal PvP beni sarmamıştı. Ben de oturup araştırmalara başladım ve karşıma çıkan bu 3 videoyu inceledikten sonra gerekli taktikleri öğrendim. Hatta Gürzün bazı yabancı sunucularda yasaklandığını bile öğrendim. Artık hazırdım ve antrenmanlara başlayabilirdim. Zorlu geçecek ama yapacak hiçbir şey yok. Burada elitranın mekaniklerine alışabilmek için sadece boş boş uçtum. Hitboxları açtıktan sonra slime'ların üzerinde uçup gürzü denemeye ve elim alıştırmaya başladım.

İlk aşamaları geçtikten sonra gürzüme rüzgar patlaması büyüsünü bastım ve bayağı bir süre ona alışmaya çalıştım. <laughs> Hits up the I see why other artists quit Cause people don't reward your shit. They love to hate but hate to live society. You swing and miss. And honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, who wanna get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. It's obnoxious that I'm conscious. Rapin on says promise. Try to harness. As an artist, stay modest. It's a long quest, I will not. Hem kılıçla gürzü hem de balta ile gürzü aynı anda vurmaya çalıştım. Rüzgar toplarını kullanarak aynalarını tekrar etmeye çalıştım. Like like en zorlu kısma gelmiştim. Havai fişekle uçup hedefe yaklaştığımızda göğüslüğümüzü tekrar giyip gürzle vurmamız gerekiyordu. Yeah. Tabii ki de bunu denerken sayısını hatırlamadığım kadar ölümsüzlük totemi kırdım. Allah kıracağım monitörü. Artık gerçekten mentalim kaldırmıyordu. Ama zorunlaymış gibi hissettiğim için pes etmedim. Ve bir noktada başardım. Bundan sonra Arena'ya girip sadece limitlerimi test etmek kaldı. Yine Nasıl yapıyorsun bunu? Ya? Vallahi hiç böyle bir şey beklemiyordum. Sen bir haftadır bu yüzden mi dışarı çıkıyorsun? Eee evet. In all these positions they come in in millions they block in your vision but no you can't listen that shit is all fiction because you hold the power as you're long never as you're dreaming gonna make it. there's no way that you make it And maybe you can fake it but you never gonna make it are you just gonna take that make them take it all back don't tell me you believe that are you just gonna take that? Oh, will you fucking fight back? Oh, will you fucking fight back? Face it. Thinking that they're giving them, you're not thinking straight, kid No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing Don't give it to you straight, man There's too many others and you're not that great, man Stop what you're saying, stop what you're making Everybody here knows that you're just freaking. nah I don't wanna hear it anymore I don't wanna hear it anymore All these fucking thumbs they are not what I need anymore I'm about to shut the motherfucking door On all you poor ass haters with your heads in the clouds Talking out loud so proud You better shut your goddamn mouth Before I do more speak out It's about to hit sound Never out. gonna make it There's no way that you make it Maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Better than you face it. Thinking that they giving them you your knock like think a straight kid. No, they don't give a damn. You got what I'm saying, I'm not fucking playing. Don't give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you saying stop what you're making. Everybody here knows that you're different. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, you are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you four ass haters with your heads in the clouds, talking out loud, so proud. You better shut your goddamn mouth. Before I do more speak out. It's about to hit There's no way that you make it. Maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.